Tecavüze uğramış galiba. Nereden anladın? Yüzünde öyle bir ifade var.
Yıllar yılı dert yolunda ne ilk neden.
Seninle iyi arasında büyük bir fark var.
Ya hop! Kamera gidiyor. İsmail!
Bu cihan alemde aşk diye bir bomba varsa senin göz bebeklerinde başlar, kirpiklerinde infilak eder.
Sen ne konuşuyorsun lan değişik?
Amerikalıların bir lafı vardır, bildin mi?
Nedir o?
Amına soktum.
Ben Halep'te 70 arşın atlıyorum demiş.
Sabri Bey ne yapıyor?
Bursa çocuğum, her yerde sikişirim ben. Her yerde çalışırım. Bu ne? Eve girmek de mi yasak? Yürümek yasak.
Ali'nin karnı acıktı.
Havai fişekler etrafında uçuştu, o aldırmadı. Böreğini yedi. Bitirince de sakin sakin dükkanına
Bu akşam ölürüm, beni kimse tutamaz. Sen beni tutamazsın.
Hey y'all, come look at this.
Bir tek dileğim.
Let me slide into your DMs, baby.
Ay hoştu lan. Amına koyduğumunun. Yok öyle bir şey. Yok öyle bir şey yok.
Çekilin yoldan, bir bela geliyor.
Tavukları pişirmişem, anamı da komşuya göndermişem.
Yok amına.
Hold up.
En sonunda bu da oldu. Avcı köpeği sahibini vurdu.
Allah'ın fortçusu.
How are you?
How are you? Kırmancı. Türkiye.
Toplayın, ne yapar ne yapar? 40 yapar ne yapar?
İngilizce öğreniyorsunuz bu hapla. Can you speak English?
Yes.
O elindeki ne Ahmet?
Kamel hocam.
6.30 oldu ya. İçin amına.
Yes, my name is Bond. James Bond.
Söyle Murat.
Merhaba, benim adım Name.
Bilika önümde duruyordu. Vurmak istemedim. Önüme aldım soldan. Müthiş sol ayağımdan yapıştırdım.
Bas bile oynat DJ ver müziği.
18 yaşında çocuk yani, düşünsenize. Bence çok büyük bir olay.
Sen kaç yaşındasın?
Ya tam
Amcık abi sen 16 yaşında bir tane adamsın.
Hani marjinal bizdik? Ne yapıyorsunuz lan siz? Bütün mahalle tren yapıyor.
Bu mal bir harika dostum.
Haysiyetsiz.
Sen ne gerizekalı sen.
Ne şerefsiz.
Ne pislik bir kadınsın lan.
İçinde birikir ve patlarsın. Ne kadar sonunda ondan bir türlü kurtulamazsın.
Şuman götüne. Şuman götüne.
Adamı sakat eder lan.
Hadi sen ne böyle
Kaç yaşındasın sen?
30 yokum ama.
Ay yaşını söyle bana.
29 yaşındayım.
Amcık abi sen.
Bana bunu da mı yapacaktın?
Affedersin Nalan. Sarhoştum sen zannettim.
Yok amına.
Jurassic Park'a çevirdiniz lan.
Abi ben size demedim, gerçekten küçük olanlar.
Diyor ki bu ilişkiye değer vermiyorsun. Kızım ne yaptım diyor. Vermiyorsun. Kızım ne yaptım diyor. Vermiyorsun. Ya ne?
Okumla yayımı verin bana.
Sosyal medya yasaklıyoruz. Alkol yasaklıyoruz.
Sikmeseler bari.
Çekerler oğlum, hepimizi çekerler.
Bir baktım kendi arabam üzerime geliveriyor. Aman tanrım dedim. Ananı sikeyim.
Hiç kimseye hakkımı helal etmem. Ve ahirette o hakkımı isterim.
Götü kaybetmek üzereyim, yardıma ihtiyacım var. Ulan götürenler ateş altındayım. Gelsenize amcık hoş.
Alayınızın amına koyayım lan.
Oğlum siz rahatsız mısınız? Kendinizi bana öldürtmek mi istiyorsunuz?
Galiba ben Umre'ye gidecektim.
Yaşın lan!
Sana tatlı dille konuşacağım. Don tişi. Aldı da.
Lan sen burada bize kelime oyunu mu yapıyorsun? Bak sana buradan bir koyarım var ya, Medine dilencisi olursun ha.
Sabah yürek yemiş buraya.
Annemden etti, sürelemde.
Bir dakika.
Yine mi büte kaldım? Bütün hepsinden mi kaldım?
Hello, I'm a white boy.
Hello, motherfucker. What you say?
What does that mean?
Biz devlet dediğimiz aygıtın kendisine karşıyız.
Her şeye karşısınız siz de lan. Demek de amına koyayım her şeye.
Al kırdım kırdım.
Şemistan! Gel lan şu kapıyı. Ha? Gelme kafasını siktiğim dur.
Canısı, canısı, ömrümü.
Bana göre adam gibi adam benim.
Adam gibi adam yok nerede adam ya da bize.
Sen de vurma, sen de vurma, sen de vurma.
City go against me every time I'm in the street. I hear
Man down.
Osmanlı mı?
Atatürk olmadan önce yoktu.
Osmanlı Devleti'ni kurdu da Atatürk.
Yok amına.
Basma al kırdım kırdım. Al. Anne basma Allah için.
Fox'ta izlenir dedik ve Ankara'ya geldik. Ankara'dayız.
Adam mısın Burak?
Sen adam mısın? Adam gibi adam benim.
Ben Allah'tan görevli Mehdi'yim. Ne? Mehdi'yim.
Yok amına.
Yok amına. Yok amına.
Blendax, baş döndüren dolgun saçlar.
I'm cleaning my closet.
Dil de biliyor pezevenk. Bak görüyor musun? Are you
Meyveleri seçebiliyor muyuz?
Seçemiyorsunuz.
Hadi amcık abi sen kimsin?
Çekme ananı bacını sikeyim çekme. Çek bacını da sikeyim mi? Yarrağımı çek yarrağımı.
Karar verin amına koyayım ben.
Я думал, намного будет.
А что за направление?
Ver coşkuyu kolonları inlesin. Ver coşkuyu. Ver coşkuyu.
Bitmediniz amına.
Çekilsiniz ya amına.
Yok.
Amına soktu.
Kapat çeneni amını siktiğimi ne çalıyor orada lan? Hayvan oğlu hayvanı seni.
Ananı siktim çocuğu.
Ne kesiyorsunuz bu bayram?
Karı kız. Ne keseceğiz? Şeker bayramındayız. Kurban bayramında değil Nazmi amca ya.
Memeler baş kaldırmış, memeler baş kaldırmış, kavuşmuyor.
Özür diliyorum, ben burayı terk ediyorum. Ben burayı, bu adamı tanımıyorum.
Bağırma lan milletin içinde. Arsız bela. Siktir git.
Çekme ananı bacını sikeyim.
Everybody put your hands in the air.